Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte fiyatı abartılı olan kırk liraya Dubai çikolatası buldum. Ama ben bunu büyüğünde deneyeceğim. Şöyle küçücük olan bir şey. Kamerada azıcık büyük gözükebilir. Parmağımla şöyle yapsam yani küçük parmağım kadardır. Şöyle göstereyim bakın. Yani ama küçük şeye bu kadar para vermek yani çok. Şöyle baklavalıymış. <laughs> Şöyle açalım. Şöyle altın bir pakette geliyor. Şöyle üstünde desen var. Hemen tadına bakacağız Dudu. Hmm. Şöyle. Beğendim. Ben tam buna benzer bir çikolata yemiştim. Ha böyle bayramlık şekerler olur ya. Ama böyle çikolata verirler. Ona benziyor tabii. Ha baklava gibi. Şöyle. İçinden şöyle bir kıvam çıkıyor. Kızım bu sana göre bir şey değil ki. İsteseniz uzuyor ama ben istediğim için uzamadı. Bana göre güzel. Görüşürüz arkadaşlar.